Türkiye iki bin elli üç yılına kadar net sıfır emisyona geçeceğini açıkladı. Bu cümle ilk duyulduğunda kulağa huzur veriyor. Temiz hava, temiz dünya, yeşil gelecek. Ama gerçek hayatta işler bu kadar masum ilerlemiyor. Önce şunu netleştirelim. Net sıfır, sıfır karbon demek değildir. Hiç karbon salmadan yaşamak mümkün değil. Net sıfır, saldığın karbonu başka yollarla dengelemen anlamına geliyor. Peki bu sistem nasıl işleyecek? Devlet diyor ki sera gazı salan her tesis izin almak zorunda. Kağıt üzerinde normal gözüküyor. Ama Türkiye'de izin almak demek dosya, rapor, mühendislik, danışmanlık, masraf, zaman, bürokrasi demek. Büyük holdingler için bunlar problem değil. Parasını verir, imzasını attırır, üretimine devam eder. Peki küçük bir atölye, bir tarım kooperatifi, bir aile işletmesi bu yükün altında ezilir. Hatta sırf izin sürecinin maliyetini karşılayamadığı için üretimini durdurabilir. Ve bu daha başlangıç. Yakında ulusal emisyon ticaret sistemi geliyor. Türkiye kendi karbon borsasını kuruyor. Bir şirket karbon salacaksa kota alacak. O kotayı aşarsa karbon kredisi satın alacak. Buna kirleten öder deniyor. Peki gerçekte ne oluyor? Şirket maliyeti sana yansıtıyor. Elektrik fiyatına, akaryakıta, çimentoya, demire, gıdaya, aldığın her ürünün fiyatına ekleniyor. Yani sadece sanayi değil, birey de bu yükü taşımaya başlıyor. Ve iş burada bitmiyor. Bu sistemin bir de ceza kısmı var. Raporunu eksik mi verdin? Veriyi yanlış mı girdin? Milyonluk cezalar. Hatta tesis kapatma gelebilir. Türkiye'de keyfi uygulamaların, baskıların, tanıdıklarının işi yürütmesi gibi konuların olduğunu söylememe gerek yok. Hepimiz biliyoruz zaten. Böyle bir sistem kötü niyetli birinin elinde çok kolay suistimal edilebilir. Bir de işin dijital tarafı var. Karbon raporlama. Bugün diyorlar ki merak etmeyin, sadece sanayi takip edeceğiz. Ama yarın Avrupa Birliği'ne uyum kapsamında diyerek bireyin yakıt tüketimi, alışveriş harcamaları, enerji kullanımı, tükettiği gıda hepsi bu sistemin içine eklenebilir. İnternette dolaşan o görseller var ya, insanların neden korktuğunu şimdi daha iyi anlıyorsundur. Çünkü bu kanun bugün sade dursa da yarın bireyin hayatına kadar uzanabilecek bir altyapı oluşturuyor. Bir sonraki videoda bu işin ekonomik kısmına geleceğiz. Türkiye bu dönüşümün parasını nereden bulacak?